Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Kral Şakir ile sayı tahmin oyunu yapacağız. Bu oyun sayesinde eğer ise değilse kodlarını öğrenmiş olacağız. Yani değişkenler oluşturup bu değişkenlerde karşılaştırma yapacağız. Yine sesler, müzikler ekleyeceğiz. Güzel, eğlenceli bir çalışma olacak. Şimdiden kolay gelsin. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar merhaba. Scratch derslerimizde 5. dersimizde karşınızdayız. Bu dersimizde Scratch'te sayı bulma oyunu, sayı tahmin oyunu yapacağız. Scratch online sitesinden yapıyoruz bu oyunumuzu. Scratch'e giriyoruz internetten. Eğer giriş yapmadıysanız giriş yap bölümüne kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazıyorsunuz. Evet, bu ekran açıldığında oluştur düğmesine tıklıyoruz ve başlıyoruz. Şimdi oyunumuzda karakterimiz yine Kral Şakir. Onun için kediyi siliyoruz. Kral Şakir karakterimizi yüklemek için kediye tıklayıp kuklayı yükle düğmesine tıklayıp Kral Şakir dosyamızı seçiyoruz. Kral Şakir geldi. Şimdi oyun nasıl olacak? Videoyu zaten girişte izlemiştiniz. Bu arkada Kral Şakir ile sayı tahmin oyunu görünecek. Kral Şakir göz kırpacak sürekli ve burada başla düğmesi olacak. Önce dekorlarla başlayalım. 3 tane dekorumuz olacak. Dekora tıklıyorum. Dekorlar bölümüne geliyorum. Buraya hemen yazımı yazıyorum. Bunları uygun şekilde yerleştirelim. İstediğiniz rengi verebilirsiniz. Evet. Karakterimize, kuklamıza uygun renkler seçmeye çalışıyorum. Bir de şunun etrafına sayı tahmin oyunu yazan bölümün arkasına bir tane dikdörtgen çizmem gerekiyor. Yazımın rengini ona göre ayarlıyorum. Şimdi ikinci dekoru bayrağa tıkladığımızda bu dekor görünecek. Sonra başlaya tıkladığımızda bu dekor renkli halde görünecek. Ondan dolayı bu dekoru kopyalıyorum. İkinci dekor ve bu beyaz arka planı değiştiriyorum. Nasıl değiştiriyorum? Bir tane dikdörtgen aldım. Dikdörtgeni ekranı dolduracak şekilde çizdim. Sonra aşağı attım bunu. Evet. Bunun rengini de ayarlayalım.
Sonra bir tane daha kopyalayalım. Bu kopyada da tebrikler sayıyı tahmin ettiğinde en son görünecek dekorumuz olsun burası da. Bunu da mavi yapalım, olmadı. Evet, bu da böyle bir renk olsun. Şimdi dekorumuz hazır. Kral Şakir'e geldim. Kral Şakir'in kod bölümüne geldim. Tıklandığında aldım. Tıklandığında ne olacak? Tıklandığında birinci dekor görünecek. Birinci dekorumuz neydi? Dekor 1. Evet, bakalım. Tamam, bu dekorla başlıyoruz. Kral Şakir'in pozisyonunu ayarlayabilirsiniz. Bir tane de başla düğmesi bize gerekiyor. Asıl kodları başla düğmesinin içine koyacağız. Yani başla düğmesine tıklandığında bütün her şey çalışacak. Kral Şakir burada sadece bir görüntü şeklinde kalacak. Yani içinde çok fazla kod olmayacak. Kendi animasyonu var. Göz kapağı animasyonu vermiştik. Göz kapağı açılıp kapanacak Kral Şakir'de de. Şimdi bir kukla çizelim. Butonumuz olsun bu. Başla yazalım. Butonumuzu çizdik. Büyüklüğünü %50 olarak ayarladık. Şimdi butonun da bir özelliği olacak. O da şu. Butona üzerine fareyi getirdiğimizde butonda bir renk değişikliği olacak. Ondan dolayı bir dekorda butona bir kostüm daha kopyalıyorum. Burada da arka plan rengini başka bir renk yapıyorum. Butona geldim. Diyeceğim ki butonda tıklandığında üzerine fareyi getirdiğimizde ne olacak? İkinci kuklaya geçecek. Yani fareyi getirdiğimizde bu kostüme geçecek. Tıklandığında o zaman bu kostümde başlayacak. Görünüme geliyorum. Diyorum ki kostüm bir kılığına geç. Çalıştıralım. Evet, bu kostümle başladı. Sonra fareyi üzerine getirdiğimde demek burada algılamadan fare imlecine değiyor mu demek. Fare imlecine değdiğinde diğer kostüme geçecek. Bunu nasıl yapacağız? Burada kontrolden ilk defa kullanacağımız eğer ise değilse. Eğerse böyle yap, değilse şöyle yap gibi bir komut bu. Programlamada çok fazla kullandığımız bir komut. Şimdi fare imlecine değiyor muyu buradaki bakım bölüme yerleştiriyorum. Bu şu demek oluyor. Eğer fare imlecine değiyor ise ne olacak? Görünümden alıyorum. Kostüm iki kılığına geçecek. Değilse, yani fare imlecine değmiyorsa o zaman tekrar kostüm bir kılığına gelecek. Şimdi bunu görebilmek için bu işi de sürekli anlık olarak tekrarlanacak. Yani bir kere olacak bir olay değil. Sürekli olacak bir olay olduğundan dolayı sürekli tekrarlayı da güzel bir şekilde yerleştiriyorum. Bakalım. Evet. Bakın. Ama daha belirgin bir renk geçişi sağlamak istiyorsanız şurayı mesela, bunları yapmak zorunda değilsiniz. Evet. Bakın çok güzel bir efekt oluştu. Şimdi bu efektimiz tamam. Kral Şakir'in göz açma kapama, göz kapağını indirme efektimiz var. Onu da yapalım. Ondan sonra kodlarımıza, yani oyun kodlarına başlayalım. Şimdi Kral Şakir'e geldim. Kostümüne geldim Kral Şakir'in. İki kostümü olacak yine. Yine aynı şekilde kostüm geçişi sağlayacağız. Bir kostümden diğerine geçeceğiz. Yalnız ikinci kostümde göz kapağı olacak. Göz kapağını burada biz çizeceğiz. Çok da iyi bir göz kapağı olmayacak ama elimizden geldiğince çizmeye çalışacağız. Alıyorum. Şu şekilde içine bir göz kapağı çizdim. Bunu kopyalıyorum. Yanına da koydum. Diğer gözüne de koydum. Bu Kral Şakir'in ikinci kostümü. O zaman tıklandığında, yine Kral Şakir tıklandığında ne olacak? İlk kostümü görmemiz gerekecek. Yani Kral Şakir bir kılığına geç. Evet, geçti. Sonra sürekli tekrarlanacak. Ne sürekli tekrarlanacak? Kostüm iki kılığına geçme olayı sürekli tekrarlanacak. O zaman sürekli tekrarla ne yapsın? Kostüm 2'ye geçsin. Kral Şakir 2'ye geçsin. Evet. Ama geri dönsün. Belli bir saniye sonra. Belli bir saniye sonra geri dönsün. Tekrar birinci kostüme gelsin. Yani insanın gözünü kapaması çok anlık bir olaydır. Şu araya, yani Kral Şakir 2'den Kral Şakir 1'e geçme süresini de ayarlıyorum. Onu da şöyle buraya 0.2 dediğim zaman çok mu fazla oldu? O zaman 0.1 kullanalım tekrardan. Evet. Daha da güzel ayarlamalar yapabilirsiniz. Daha fazla vakit kaybetmeyelim. Şimdi her şeyimiz hazır mı? Hazır gibi görünüyor. Kral Şakir'in efekti tamam. Başlama düğmemizin efekti tamam. Dekorlarımız tamam. Şimdi bir de olaya canlılık getirmek için bayrağa tıkladığımda bir müzikle bu ekran gelsin. Bu müzikle beraber görünsün. O zaman hemen seslere geliyorum. Seslerden bir ses dosyası bulmam lazım. Bu da Tada gibi bir dosya olabilir. Şimdi bayrağa tıkladığımızda bu ses dosyası da çalsın. Sese geldim. Tada sesini başlat. Ne zaman? Bayrağa tıkladığımda.
Evet. Sonra şimdi oyun ne zaman başlayacak? Oyun başla düğmesine tıkladığımda başlayacak. O zaman başla düğmesine tıkladığımda başla düğmesine tıklıyorum. Diyeceğim ki bu kuklaya tıkladığımda, bir önceki hesap makinesinde hatırlayın bunu kullanmıştık. Bu kuklaya tıkladığımda ne olsun? Önce bir ses çıksın. Değil mi? Bir ses efekti çıksın. Bakın burada pop sesi var zaten. Çalıştıralım. Ve ne olsun? Diğer dekora geçsin. Yani sayı tahmin oyunu arka plan için hazırladığımız bu yeşil ekrana geçsin. Hemen gelelim kodumuza. Pop sesini başlattık. Sonra dedik ki dekor 2'ye geç. Bu arada şu tadayı şimdilik devre dışı bırakalım. Bize gürültü çıkaracak. Evet, geldi. Başladık. Çok güzel. Şimdi diyeceğiz ki Kral Şakir ne desin burada? Desin ki bir sayı tuttum. Bu sayıyı tahmin et desin. Nereye diyecek bunu? Tabi buraya demeyecek. Başlaya geldik. Yani başlaya geldik. Yani başla butonuna tıkladığımızda bir merhaba sesi gelsin. Merhaba sesi gelmez bu arada. Bunu ses kaydı yapmanız lazım. Bir sayı tuttum. Sayı kaçla kaç arasında? İpucu 1 ile 100 arasında. 1 ile 100 arasında bir sayı tuttum. Şimdi şunu az kenara alalım. Bunu buradan yazmaya başlayalım. Şunu da aşağı indirelim. Evet. 1 ile 100 arasında bir sayı tuttum diyecek. Sonra hadi tahmin et diyerek bizden sayıyı alacak. Bizden sayıyı alması için burada yine algılamayı kullanıyoruz. Algılamada what is your name diye sor, bekle var. Burayı alıyoruz. Burada diyoruz ki bir sayı tuttum, hadi tahmin et. Hadi tahmin et dediğinde tuttuğu sayıyı söylememizi isteyecek. Yazmamızı isteyecek. Evet. Bakın burası. Burada bir sayıyı girdiğimizde 20 girdik mesela. Kral Şakir'in tuttuğu sayıyla bizim girdiğimiz sayı eşleştirilecek, karşılaştırılacak. Hangisi büyük, hangisi küçük ona göre değerlendirilecek. Şimdi bu değerlendirmeye geçmeden önce bu ekranda görünen yazılara da küçük bir ses efekti verelim. Hemen gelelim ses dosyamıza.
Seslerden bizim sesimizi bulalım. Collect sesini kullanıyoruz. Geldik kodlarımıza. Dedik ki Kral Şakir konuşmaya başladığında, aslında Kral Şakir konuşmuyor, buton konuşuyor ama bizim kahramanımız olduğu için onun üzerinden gidiyoruz. Şuraya collect seslerini koyuyoruz. Çalıştıralım. Bu ikisi birbirine girdi. O zaman şurada pop sesini başlatmayla deko şu araya bir saniye koyalım. Evet. Şunu da süresini azaltalım. Şimdi gelelim. Kral Şakir'in burada tuttuğu sayı ne? Bu sayıyı biz bir değişkende belirlememiz gerekiyor. Onun için hemen bir değişken oluşturacağız. Değişken tutulan sayı diyelim. Tutulan sayı isminde bir değişkenimiz olacak. Bu sayıda bir değer olacak. Bu değer ne olsun? Kaç olsun? Bunu biz belirlemeyelim. Bu rastgele belirlensin. Nasıl yani? Şöyle ki bu değişken, yani tutulan sayı değişkeni kaç olsun? Operatörlere girelim. 1 ile 100 arasında rastgele bir sayı olsun. 1 ile 100 arasında rastgele bir sayı. Bunu nereye koyacağız? Bunu en başa koyabiliriz. Buraya koyabiliriz. Sonra bizden aldığı cevapla bu sayı karşılaştırılacak. Nasıl karşılaştırılacak? Biraz önceki kullandığımız eğer ise değilse ile. Hemen eğer ise değilse'yi alıyoruz. Diyoruz ki eğer cevap, yani bizden alınan cevap, operatörü kullanıyoruz burada. Eşitliği kullanıyoruz. Cevap neye eşitse değişkenlerden tuttuğum sayıya eşitse. Cevap tuttuğum sayıya eşitse ne olsun? Ne olsun? Görünümden tebrikler bildin olsun. Sonra tebrikler bildin olunca ne olacak? Oyun duracak. Bunu da ilk defa kullanıyoruz. Oyunu durdurma. Kontrolden durdur tümü. Bunu aldığımızda oyun birden duracak. Başlayalım mı? Başla. Sayı 65. Giriyorum 65'i. Evet. Gördüğünüz gibi başa döndük. Şimdi ya cevap bulunamadıysa ne olacak? O zaman diyoruz ki eğer cevap Tutulan sayıdan, rastgele belirlenen o sayıdan büyükse, cevap büyükse o zaman ne olacak? Bize bir yönerge söylenecek. O da şu, azalt diyecek. Ama bunu da yine algılamadan azalt derken ekrana yine bir şey gelecek. Bir kutu gelecek ve oraya yeni değer gireceğiz. Cevap çok büyük, azalt. Peki diğer ihtimal ne? Eşitse burada, büyükse burada, diğer ihtimal yani değilse o zaman küçük, burada da arttır. Arttır diyecek. Arttır. Evet, arttır. 2T. Şimdi ne oldu? Cevap eşitse tutulan sayıya tebrikler bildin dedi. Oyun durdu. Cevap büyükse tutulan sayıdan azalt dedi. Değilse yani büyük değilse o zaman küçüktür, arttır dedi. Şimdi bakalım. Başla. 1 1 arasında hadi tahmin et. Giriyorum. 40, 45 dedim. Azalt dedi. Azaltayım. 45 demiştim. 42 dedim. Durdu. Sürekli devam etmesi için buraya ne koymam lazım? Bu cevap girme olayının sürekli devam etmesi için sürekli tekrarlayı koymam lazım. Koyalım sürekli tekrarlayı. Şuraya koyuyorum. Burada diyor ki bana tahmin et dedikten sonra artık şu bölümü bilene kadar sürekli devam ettirecek. Çalıştıralım. Başla. Tahmin ediyorum. 25 arttır, 26 arttır, 40 arttır, 48 azalt, 43 tebrikler bildim. Evet. Oyunumuz şu an çalışıyor. Şimdi gelelim birkaç küçük noktaya. O da şu. Azalt derken de arttır derken de küçük bir ses sinyali versin. Sesleri çok seviyoruz kullanmayı. Evet. Bu ikisini kullanalım. Biri arttırsın, biri azaltsın. Ekliyorum. Bunu da ekliyorum. Evet, trampette trombon. Bunları ekledim. Şimdi bunları hemen kullanalım uygun yerlerde. Diyoruz ki azalt dediğimizde trampet, arttır dediğimizde trombon sesi geliyor. Evet. Bakalım. 20. Bu azalt. Bu arttır. Güzel. Bu sesler de geldi. Şimdi bir de şu vardı. Üçüncü bir dekorumuz vardı. O dekor da şurada bekliyordu. Burada şurayı biz değiştirmeyi unuttuk. Burada bildin diyecekti. Hemen bunu düzeltelim.
Şurayı da silelim. Burada evet, bakalım. Başladık. Bilelim. 52. Evet, bunu geç demedik. Şimdi tebriklere geç. Bu son dekora geç. Ne zaman? Tebrikler bildin dediğinde. Görünüme gel. Dekorlardan dekor 3'e geç. Şimdi hemen deneyelim. 29. Tebrikler bildim geldi. Gördüğünüz gibi bu da bir saniye olsun. Hızlı gelsin. Şimdi oyunumuz güzel. Şimdi en başta bir müzik demiştik. Müzik geldi. Başla dedik. Başla deyince bir de oyunla süren bir müziğimiz olsun. Yani bu kuklaya tıklandığında oyunla beraber devam eden bir müzik istiyoruz. Onu da hemen ekleyelim. Seslere geldik. Bakalım. Evet, şunlar. Güzel. İstediğinizi seçebilirsiniz. Şunu alalım biz. Şimdi bunu da koyalım buraya. Neydi bu? Bu kukla tıklandığında bu sesi başlat. Yalnız burada çok fazla kod karışıklığı, kalabalığı var. Ondan dolayı bu aynı kodu yanında da çalıştırabilirim. Bu kukla tıklandığında tekrar buraya aldım. Ve diyorum ki karışmasın diye bunu da burada başlat. Hatta sayıyı da burada tut. Sayıyı da burada tut. Tamam. 8. Tekrar bildim. Şimdi bu ses durmaması için bu sesi sürekli çal. Nasıl sürekli çal? Sürekli tekrarlayla sürekli çal. Alıyorum. Şu bunun dışında sesi başlat değil. Bakalım. Almıyoruz. Diyoruz ki bitene kadar sürekli çal. Evet. Bilelim. Bilince bütün her şey duruyor. Oyunda duruyor. Tebrikler bölümüne de bir ses yine buraya da ekleyebilirsiniz. Yani bildiğinizde ne olacak? Cevap eşittir tutulan sayı olduğunda buraya da bir ses koyulabilir. İsterseniz eğer. Ben gerek duymuyorum. Evet, oyunumuz bitti. Oyunumuz artık internette olduğu için her yerden girebilirsiniz. Burada klasör simgesine tıkladıktan sonra bakın oyunumuz burada. İsim verin. Ben iki tane yaptım. İsmi verebilirsiniz. İsmi nereden vereceğiz? Şuradan ismi verin. Yani üzerine tıkladığınızda tekrar gösterelim. İçine bak dediğimde kodları görüyorsunuz. Buna tıkladığımızda başlığına buradan sayı tahmin oyunu ismini verelim.
Bana 2 diyeyim ben. Evet. Sonra buraya oyun nasıl oynandığını yönergeleri takip edin. Yönergeleri yazdım. Buraya bazı şeyler yazabilirsiniz. Sonra evet, unshared diyor. Bakın burada paylaşılmamış. Burada diyor ki paylaş. Paylaş dediğinizde bu oyunu artık herkes görebilir. Burada linkleri var. Bu linki de istediğiniz kişilere gönderip oyununuzu oynattırabilirsiniz. Benim sizden beklediğim WhatsApp'tan bu oyunun linkini, yaptığınız oyunun linkini bana göndermeniz. Linki kopyala diyorsunuz. Şurada bakın oyun linki var. Bunu kopyalıyorsunuz. Sonra WhatsApp'tan bana gönderiyorsunuz arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar oyunu paylaşmadan önce buradaki sayının görünmemesi gerekiyor. Ondan dolayı ne yapıyoruz? Değişkenlere gelip tutulan sayının görünmemesini sağlıyoruz. Bu şekilde oyunumuzu paylaşıyoruz. Evet. Bu derste bu kadar. Görüşmek üzere.